Merhabalar Koç burçları, hoş geldiniz. Evet, kahve tarot bakalım bugün sizin için yine. Özellikle kahve tarot bakımları çok istiyorsunuz, yorumlara yazıyorsunuz. Ben de sizi kırmak istemiyorum. Böyle sıkça kahve tarot bakımlarını video olarak çekeceğim arkadaşlar. Evet, dilekler tutulsun. Şöyle fincanınıza odaklanın. Önce kahveyle başlayalım. Sevgili koçlar, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Şöyle açıyorum fincanımı. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle çok karamsar görünüyorsunuz. Neyle ilgili bu karamsarlığınız? Bir umutsuzluk var içinizde, bir mutsuzluk, bir karamsarlık var. Birisi sizi çok kırmış ama bu alacak verecek konusuyla ilgili bir şey mi? Yani beklemişsiniz, beklemişsiniz. Belki size bir şey vaat etmiş bu kişi. Böyle yuvarlak yüzlü, aydınlık yüzlü bir insan gördüm. Ee, bir şeyler vaat etmiş ama vaatlerini gerçekleştirmemiş, yerine getirmemiş. Bundan dolayı çok kırgın görünüyorsunuz, üzgün görünüyorsunuz. Sanki küsmüşsünüz birine. Ama bu kişi henüz sizin küstüğünüzle ilgili, yani küs olduğunuzla ilgili bilmiyor, farkında değil, yakında anlayacak ve barışma çabaları içerisinde olacak. Sevgili Koç burçları, hayalleriniz var. Bir şey hayal ediyorsunuz. Çok istediğiniz bir şey var. O hayal ettiğiniz şeye kavuşmanıza az kaldı. Yalnız bir sıkıntı atlatıyorsunuz bu ara. Bu konuda sabırlı olun çünkü hayallerinize doğru ilerliyorsunuz. Bir anahtar görüyorum ve bir yüzük görüyorum yan yana. Şimdi e, evlilik konusunda veya işte özel hayatınızla ilgili, kısmetlerinizle ilgili bir kapalılık varsa bir şeyler olmuyordur, gitmiyordur, sorunlar, sıkıntılar çıkıyordur. Bu yanında anahtar görünmesi çok iyidir. Kısmetleriniz açılıyor demektir. Ya da böyle bir evliliğe gidecek bir durumunuz var ama sürekli bir engel çıkıyor, bir şey oluyor, bir sıkıntı oluyor. Bu anahtar der ki artık o engeller kalkıyor, artık o sıkıntılar bitiyor ve evliliğe doğru gidiyorsun. Yüzük ve anahtar yan yana görünmesi çok iyidir arkadaşlar. Varsa böyle bir dileğiniz, niyetiniz, işte bir ilişkiniz var, evliliğe gidiyor ama e, sıkıntılı durumlar var. Bilin ki her şey güzel güzel yoluna giriyor sevgili Koç burçları. Kimi düşündünüz? Bakıma başlamadan önce birisiyle ilgili ondan haber gelse ne iyi olur, ben o haberi alsam var ya sevinçten havalara uçarım diyorsanız eğer, o haberiniz geliyor. N, E harfi bir tarafta, S ve U harfi bir tarafta görüyorum. İsim ve soy isim de olabilir. Bu iki harf S ve U olabilir veya N ve E olabilir arkadaşlar bu kişide. Evet, şimdi Ee, şöyle devam edelim. Bu arada bir gözyaşı mı döktünüz, bir e, kişiyle alakalı sanki bir gözyaşı dökmüşsünüz ya da bir acı çekmişsiniz ama şimdi dönüp üzülüyorsunuz. Ya ben bu insan için niye üzüldüm, niye kendimi üzdüm, niye acı çektim, ne gerek vardı, hiç kendimi kırmasaydım diyorsunuz arkadaşlar. Kimseye güvenmeme kararı almışsınız. Kimsenin artık canınızı acıtmasını istemiyorsunuz. Artık o kadar yorulmuşsunuz ki kalp kırıklıklarından. Böyle kendinizi çok kapatmışsınız ama bu arada şöyle bir şey olabilir. Siz kendinizi kapatmışsınız ama böyle birisi olabilir, biri sizinle tanışmak isteyebilir. Yalnız olan koçlar için söylüyorum. Yani tam böyle siz ben artık hiç kimseye güvenmiyorum dediğiniz noktada böyle biri hayatınıza girmeye çalışabilir. Böyle çok karmaşık, karmaşık da demeyeyim de kafanızı karıştıracak durumlar yaşanabilir. Ama olsun, siz yine de akışa bırakmayı tercih edeceksiniz. Ama bir güven kırıklığı var içinizde. Kalbinizi kıran kimse, onu da asla affetmiyorsunuz. Ama kalbinizi kıran kişinin arkasında iki kişi var arkadaşlar. O tek başına yapmamış bir şeyleri. Tek başına değil yani. Onu iki kişi doldurmuş, iki kişi size karşı kışkırtmış. O yüzden kalp kırıklıkları yaşamışsınız. Belki bazı şeyleri yeni yeni fark ediyor olabilirsiniz. Ama artık hiçbir şey için de üzülmek istemiyorsunuz sevgili koçlar. Şimdi birine böyle bir e, iyilik yapacakmışsınız, vazgeçmişsiniz. E, çünkü onunla ilgili böyle olumsuz bir şey duyuyorsunuz ya da böyle bir şey yaşayacaksınız. K harfli biri. Ona e, bir konuda yardımcı olmak istiyorsunuz. Ama bu kişinin daha sonra yalan söylediğini, ikiyüzlü davrandığını öğreneceksiniz. Çok şaşıracaksınız ve bununla ilgili bu kişiye o yapmak istediğiniz iyiliği yapmaktan vazgeçeceksiniz. Yani sizi de kimse, yakın çevrenizden bahsediyorum, kaybetmese iyi olur gerçekten. Siz çevrenizdeki insanlara şifa alıyorsunuz. Yani bu kadarını söyleyeyim. Sevdiğiniz insanlara şifa alıyorsunuz. Ama olur da sizi kaybederse pişmanlığı yaşar. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili koç burçları. Şimdi evet arkadaşlar, sürekli aynı döngüleri yaşıyorsanız, işte ben bu döngüleri niye yaşıyorum sürekli, aynı sorunlar, sıkıntılar dönüyor, dolaşıyor, beni buluyor, hep aynı sorunlar tekrarlanıyor gibi şeyler diyorsanız hayatınızda, e, şunu söyleyebilirim. Aslında birçok şeyden ders aldınız son zamanlarda yaşadığınız birçok şeyden. Ama bu P harfi ya da R, P E ya da R E. Arkadaşlar bu kişiden Yani aldığınız sıkıntıyı hiç unutamıyorsunuz. Ah etmişsiniz ona. E, bu konu gerçekten düşündükçe sizi çok üzüyor. Ama size şunu söyleyeyim. Bir ferahlık var. Bakın artık bir şeyler geride kalıyor. E, ve burada bakın hazırlanmışsınız. Şöyle bir şey görüyorum ben. Yani bir sabah kalkıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bugün yeniden başlıyorum. Ben bugün yeni bir sayfa açıyorum. Artık eski durumları unutuyorum. Artık yeni bir sayfa açtım. Yeni şeyler olsun istiyorum hayatımda. Güzel şeyler olsun istiyorum. Güzel şeyleri kabul ediyorum hayatıma. Ve niyet ediyorum. Yeni ve güzel şeylere niyet ediyorum. Bir sabah kalktığınızda yakın dönemde böyle bir hissiyatla başlayacaksınız güne ve o gün sizin için bir değişim dönüşüm başlayacak aslında sevgili koçlar. Hediyeniz var bu arada. Sürpriz bir hediye geliyor size. Bir hediye paketi gördüm. Çok güzel. E, T harfi isminde soy isminde olan birinden gelecek bu hediye sevgili koçlar. Evet, şimdi sırada ne var? Sırada tarot kartlarımız var. Şimdi kartlarımızı da yorumlayalım arkadaşlar sizler için. Bakalım neler söyler. Genel e, olarak yorumlayacağım. Tarot kartlarımı da genel yorumlayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi. Şimdi. E, şu kartı yani sevmiyorum. Şöyle sevmiyorum. Şimdi ben bu kartı gördüğüm zaman gerçekten o kişinin hayatında onu zorlayan birisinin olduğunu görüyorum. Onu negatif anlamda zorlayan, onu manipüle eden birisinin olduğunu görüyorum. Sizi şu ara kim manipüle ediyor? Sizi şu ara kim böyle kandırmaya çalışıyor? Bir size yanlış yaptırmaya çalışıyor, size hata yaptırmaya çalışıyor. Fark etmeniz gereken bir dönem. Kimse bu kişi e, ki aslında fark ediyorsunuz, hissediyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu insan, bu sevdiğiniz olur, başka biri olur arkadaşlar. Ama yakınlık kurduğunuz biri. Diyorsunuz ki bu insan bana iyi de davranıyor, iyilikler de yapıyor. Ama bazen de e, bir şey var onda, güvenemiyorum. Yani bana kötü hissettiriyor. Böyle bir kişi varsa hayatınızda e, bu kişiyle ilgili kendisini ele verecek şeyler yapacak. Böyle gizli gizli e, adımları olabilir. Gizli gizli bakın sizi takipliyor olabilir. Bir şeyler gözünüzde görünecek. E, ve siz bu kişiyle ilgili bir şeyleri gördükten sonra Ee, kararsız olduğunuz bir konuda artık karar alacaksınız ve bu karar gayet sizin için güzel olacak. Şu kartı size göstermek istiyorum. Çizdiğiniz yol, yeni kararlarınız sizin için güzel olacak. Özellikle, e, yeni başlangıçlarınız varsa hayatınızda çok ferah, önünüz açık, yolunuz açık. Hatta birileri size, belki aileniz, çevreniz, etrafınızdaki, yakın çevrenizdeki insanlar bile size şunu diyebilir. Yapamazsın, olmaz. Başaramazsın. Bir sürü engel çıkar önüne. Bunları duyacaksınız insanlardan. Ama bakın kart bu. Neyi duyarsanız duyun. Sizin diyor ki yolunuz açık, yapacağınız şeyle ilgili yolunuz açık. Ama burada mantığınıza yatan şeyler var sizin. Siz gözü kapalı hareket etmiyorsunuz. En önemlisi bu. E, koşulları oluşturuyorsunuz, mantığınıza göre hareket ediyorsunuz. Bazı şeyleri söylemiyorsunuz arkadaşlar. Biraz da sırlarınız olduğunu görüyorum. Yani kartlara baktığım zaman söylemek istemedikleriniz var, sırlarınız var. Ama bunlar sizin için olumsuz şeyler değil. E, yeri gelecek konuşacaksınız. Zamanı gelecek söyleyeceksiniz. Ama e, güzel şeyler yapıyorsunuz, güzel adımlar atıyorsunuz. Bu arada bir kavga tartışma durumunuz olduysa barışma olacak, özellikle ailede olduysa ya da küslüğünüz varsa bir barışma olacak sevgili koçlar. Evet, alın kabul edin diyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, hype atmayı unutmayın. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. Özel danışmanlıkla ilgili WhatsApp veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.